Üniversite mezunuyum ama asgari ücretle çalışmam. Bu cümleyi çevrenizde sıkça duyuyor musunuz? Belki de siz de böyle düşünüyorsunuz. Masa başı iş lazım, kaynakçı benden fazla kazanıyor. İlkokul mezunu işçi benim üç katım maaş alıyor. Peki gerçekten sorun nerede? Eskiden üniversiteye girmek zordu. Mezun olmak ise ayrıcalıktı. Şimdi ise birkaç netle üniversiteye girilebiliyor. Neredeyse her köşe başında bir üniversite açılmış durumda. Ancak eğitim kalitesi düştü. Dahası öğrencilerin kendilerini yetiştirme çabası da yok denecek kadar az. Üniversiteyi sadece sosyalleşme dönemi olarak görenler, derslere bile doğru düzgün girmezken, mezun olunca nasıl iş bulacağını sorguluyor. Oysa sorun okulda değil, kişinin kendisinde bitiyor. Bir öğrenci kafede saatlerce oturmak yerine part-time çalışsa, iş disiplinini öğrense, elindeki teknolojiyi sosyal medyada amaçsızca gezinmek yerine dijital beceriler kazanarak daha iyisini nasıl yapabilirim diye düşünse, sadece popüler olmak için influencer hayali kurmak yerine bir alanda uzmanlaşıp gerçekten fayda sağlayan içerikler üretse, kendine bir meslek hedefi koyup o işin en iyisi olmak için çabalasa, bugün şikayet ettiği kişilerden geride kalmaz, hatta onların önüne bile geçerdi. Çünkü iş dünyasında kimse diplomanıza değil, ne bildiğinize ve ne yapabildiğinize bakar. Hayata erken atılan, çabalayan, becerilerini geliştiren biri, elbette yıllarını boşa harcayan birinden daha iyi bir noktada olacak. İster üniversite mezunu olun, ister olmayın, farkı oluşturan kendinize kattıklarınızdır. Toplumun kalemi der ki, diploma sizi değil, siz onu anlamlı kılarsınız. Geleceğinizi şekillendirmek istiyorsanız, bugünden kendinize yatırım yapmaya başlayın. Beğendiyseniz paylaşımlarımızın devamı için abone olmanızı ve bildirimleri açmanızı rica ederiz.